Neden Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday aday oldunuz?
Şehirli mutsuz. İstanbul'u boşaltma aracı dönüştürülmesine izin vermeyeceğiz.
Bu rant çetelerine karşı dik durabileceğinize inanıyor musunuz?
El niye dik durmayacağım?
AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Aday Adayı Metin Külünk, Kasaba'nın Nabzı'na konuk oldu. Gazeteci Alparslan Ermiş'in sorularını yanıtlayan Külünk, deprem, kentsel dönüşüm, rant çeteleri, sosyolojik kriz gibi birçok konuya değindi.
Kentsel dönüşümün rantsal dönüşüme izin vermemek için vatandaşın yanında olmak. İstanbul'u eşitleyeceğiz.
Anketin sonuçlarının mesela Sayın Cumhurbaşkanımıza sağlıklı bir şekilde ulaştığına inanıyor musunuz?
Kimi kandırıyorsun? Bir oy dahi çok önemli. Adayım gibi hareket ediyorum. İstanbul'u yeniden zaferle kazanacağız.
Bu eleştiriler sizin adaylığınızı etkiler mi?
Kasaba'nın Nabzı'nı yirmi iki Aralık Cuma günü saat yirmide KasabaTV, Facebook ve YouTube hesabından izleyebilirsiniz.
Silivri önemli bir noktada ama bu Silivri için yetmez.